Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları polinomlar fasikülünde bulunan özdeşlikler ve çarpanlar ayırma karma test iki ile karşınızdayız. Toplamda dokuz tane sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama öncesinde destek olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hemen ilk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz ne diyor bakalım. Sıfırdan farklı m ve n sayıları için n eşit değildir iki m'dir. sekiz m kare bölü n eksi n kare bölü m eşittir üç n eksi altı m eşitliği veriliyor. Buna göre m artı n bölü m eksi n oranı alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Bir payda eşitlemesi yapalım arkadaşlar. Burada bunu m ile bunu da n ile çarpalım. O zaman burası sekiz m küp eksi n küp bölü mn eşittir üç n eksi altı m olacaktır. Şimdi burada dikkat ederseniz bir ne var? Bir çarpanlar ayırma mantığı var. Bir küp açılımı var. Yani a küp eksi b küp açılımı var. A küp eksi b küpün açılımı a eksi b çarpı a kare artı A B artı b kare olduğunu biliyoruz. Şunu çarpalım ama bunu parantez içerisinde de üç parantezine alalım. Yani bu ifade burayı nasıl yazarsınız arkadaşlar? iki m'nin küpü eksi n'nin küpü. Tabanları bilin. O zaman bu ifade iki m eksi n çarpı iki m'nin karesi dört m kare çarpımları iki mn artı ne gelmiş olacak? N kare gelecek. Burası da mn ne parantezine alabiliriz? üç parantezinde n eksi iki m olur. Bu sistemi sol tarafa doğru gönderdiğimizde arkadaşlar iki m eksi n çarpı dört m kare artı iki m n artı n kare. Şimdi ben bunu burayı benzetmek istiyorsam bu eksi olarak geçer. Bir de bunun için eksi yaptığımda artı iki m eksi n parantezinde üç m n gelmiş olacak. Bu sıfırmış. O halde iki m eksi n parantezine aldığımızda sevgili arkadaşlar ne gelecek? dört m kare artı iki m n artı n kare artı üç m n eşittir sıfır olmuş olacak. iki m eksi n'in başta verilen şu sisteme göre sıfır olamayacağını bildiğimden dolayı arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Buranın sıfır olması gerekiyor. Yani şuraya maviyle yazalım. dört m kare artı beş m n artı n karenin sıfır olması lazım. Bunu da ayırdığımızda dört m'e m, bunu da artı n'e artı n olarak ayırdığımızda çapraz yaptığımızda ortadakini veriyor. dört m artı n çarpı m artı n eşittir sıfır geliyor. Burada ya m eşittir eksi n ya da m eşittir eksi n bölü dört gelmiş olacak. Şimdi burada alabileceği en küçük değeri istemiş bizden. O zaman ne yapacağız değerli arkadaşlar? Tabii ki m gördüğümüz yere bir eksi n bir de eksi n bölü dört yazacağız. Bunu yazdığımızda eksi n artı n zaten direkt olarak aşağısı da eksi iki n yani sıfır gelmiş oluyor. Bunu yazdığımızda seçeneklerde var. Dikkat etmemiz lazım. Hani var diye direkt atlamamız lazım. İkinci seçeneğe de bakmak zorundayız. Eksi n bölü dört artı n bölü eksi n bölü dört eksi n. Şimdi burası pozitif gelecek gibi gözüküyor. O yüzden Şimdi buraya bir bakalım ne gelecek? E, dört n eksi dört n yani yukarısı üç n bölü dört, aşağısı da eksi beş n bölü dört. Bunlar gitti, bunlar gitti. Buradan eksi üç bölü beş, yani doğru cevabın D seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksın değerli arkadaşım? Söylemiş olacaksın. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Güzel bir soruydu. X eşittir küp kök üç artı bir ve y eşittir küp kök beş eksi iki eşitleri veriliyor. Buna göre x küp eksi üç x çarpı parantez içerisinde x eksi bir artı bir bölü y küp artı altı y kare artı on iki y artı on ifadesinin değeri nedir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi yukarıyı bir açalım mı? Şöyle bir açalım. Bakalım ne gelecek. X küp eksi üç x kare artı üç x artı bir. Şimdi bu sistem artı eksi artı artı gitmiş. Eğer sondaki eksi bir olsaydı ben bunu x eksi birin küpü olarak açabilirdim. Binomdan üç, iki, bir diye kural var. Hatırlarsanız bir, üç, üç, bir kuralı var. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Şimdi o zaman ben buna ne yapacağım? Bir eksi bir yapmak için eksi iki ekleyeceğim. Tabii ki yanına bir de ne eklemem lazım? Artı iki eklemem lazım. Şu kısım artık ne oldu? X küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir artı iki oldu. Burası x eksi birin küpü artı iki oldu ki x'in ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yerine yazdığımızda küp kök üç artı bir eksi birin küpü artı ikiden bunlar gider. Küp bu yani küp kare küp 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 kökü götürür. üç iki daha yukarısı beş gelmiş olur. Tamam diyorsun. Aşağı geldiğinde ise yine bir üç üç bir ve bütün terimler artı y küp y kare y. Bu ipucu bak. üç iki bir diye azalmış. Ama katsayılar bir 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 üç üç bir değil. Bak burada gene bir var. Burada üç olması gerekirken üç çarpı iki. Burada üç olması gerekirken üç çarpı dört. Yani ikinci terimin iki olduğunu anlamış oluyorsun. İkinci terim iki ise burada da ikinin küpünden kaç olması lazım? sekiz. Yani ben bu ifadeyi şöyle yazarsam on iki y artı sekiz artı iki olarak yazarsam şurası y artı ikinin küpü artı iki gelmiş olacak. Y gördüğümüz yere de küp kök eksi beş eksi iki yazdığımızda bunlar bilinçli olarak verilmiş zaten. Küp kök beş eksi iki artı ikinin küpü artı ikiden şunlar gidecek. Yine küp bu küp kökü götürecek. beş iki daha yedi gelecek. O zaman cevabımız beşin yedi oranından E seçeneği geldiğini ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda bir ayrıtı x santimetre olan bir küpün içinde bir ayrıtı y santimetre olan başka bir küp gösterilmiştir. Bu küplerin birer ayrıtları farkı iki santimetredir. Yani x eksi y iki. İki küp arasında kalan hacim otuz ikidir. Küplerin hacimleri biliyorsunuz bir kenarının küpüyle bulunur. Yani x küp eksi y küp eşittir otuz iki. Bu iki küpün taban alanlarının toplamı kaç santimetre karedir demiş. Yani benden istediği x kare artı y karenin olduğunu ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Şimdi X kare artı y kare nereden gelir? Bu ifadenin karesinden gelir. Tamam, açalım. X eksi y iki. Her tarafın karesini al. X kare eksi iki x y artı y kare eşittir dört. Şimdi x kare artı y kare okey. Benim neyi bilmem gerekiyor o zaman? X y'yi bilmem gerekiyor. X küp eksi y küpün açılımını da yazalım. Belki oradan bir şey gelecektir. Bu x eksi y çarpı, biraz önce açılım yapmıştık. X kare artı xy artı y kare eşittir otuz iki. Burası iki ise buranın ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? on altı. Yani x kare artı xy artı y kare on altı geliyor. O zaman ben xy gördüğüm yere, xy gördüğüm yere çok dikkat et. Ne istiyor bizden? X kare artı y kare. Xy gördüğüm yere on altı eksi x kare eksi y kare yazabilir miyim? O zaman burada eksi iki xy var. O zaman bunun yerine yazalım. Rengi değiştirelim. X kare artı y kare eksi iki çarpı on altı eksi x kare eksi y karenin dört olduğu bize verilmiş. Buradan açarsak x kare artı y kare eksi otuz iki. Bunu devam ettirdiğimizde artı iki x kare artı iki y kare eşittir dört. otuz iki karşı atarsak üç x kare artı üç y kare eşittir otuz altı. Her terimi üçe böldüğümüzde x kare y karenin toplamının on iki, yani doğru cevabın C seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz değerli arkadaşlar? Söylemiş oluyoruz. Devam. Güzel. Bir kitap fuarına katılmak için X, A ve B şehirlerinden sırasıyla X, A ve B kişilik gruplar gelmiştir. Fuara katılan her bir kişi X lira harcamıştır demiş. X şehrinden gelen grubun harcadığı para A ve B şehirlerinden gelen grupların harcadığı toplam paradan A çarpı B kadar daha azdır. Buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur? Bir grupların buradaki mantıkta sade düşünmek gerekir. Grupların ne yapmamız gerekiyor? Harcadıkları para. Mesela X şehrinden ne kadar kişi gelmiş? X şehrinden ne kadar kişi gelmiş? X. Kişi başı ne kadar harcamış? X. Yani X kare. A şehrinden ne kadar kişi gelmiş? A. Ne kadar para harcamış? X. Yani A X lira. B'den B kişi gelmiş. X lira harcamış. B X lira. X şehrinden gelen grubun harcadığı para yani X kare. A ve B şehirlerinden gelen grupların harcadığı toplam paradan A X artı B, B X'ten ne kadar azmış arkadaşlar? A B kadar azmış. Bu ifade neye eşitmiş? X kareye eşit olduğunu ne yapıyoruz? Bu sayede söylemiş oluyoruz. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra aşağıdaki sistemlerde bir şey oluşturmamız gerekiyor. Nasıl oluşturabiliriz? Bu sistem açılacak ve gelecek. O zaman ben hepsini sağ tarafa götürüyorum. X kare x eksi x parantezinde a artı b artı a çarpı b eşittir sıfır denklemi bir üçlü sistem karşıma geliyor. Ben bu üçlü sistemi nasıl halledeceğim? Buraları x'e x, çarpımları A B, toplamları ise eksi a eksi b olacak. Çünkü bunu açtığımızda o gelecek. O zaman ben bunu eksi a eksi b yaptığımda x eksi a ile x eksi b'nin çarpımı sıfır olacak. Ve bu cevabın da otomatik olarak deniz seçeneğinin doğru cevap olduğunu bana ne yapmış olacak değerli arkadaşlar? Söylemiş olacak.
Yani bence T Y T ayarında bir soru olduğunu da söyleyebilirim. Gelebilir. Belki biraz daha karıştırılabilir. Aklınızda bulunsun. Soru beş. Aşağıda verilen şekil bir kenarı x birim olan eş karelerden oluşmuştur. Evet, görüyorsunuz. Boyalı bölgenin alanı S birim kare ve A B C D dörtgenin çevresi R birimdir demiş. Tamam. Buna göre aşağıdaki hangisi S eksi R farkının bir çarpanıdır? Önce çevreyi bulmak daha basit gibi gözüküyor. Çevreye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası sekiz x. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sana herhalde iki, dört, altı, sekiz. Bu kare. O zaman çevre otuz iki x olacak. dörtten sekiz x. Boyalı bölgenin alanını bulmak için de içindeki önce normal kareleri sayalım. Ondan sonra da burada bakın yarım kareler var. Yarım alanlı. Onların iki tanesini bir olarak düşünelim. Şimdi zaten bir tanesinin alanı şöyle bir tanesinin alanı x'e x dediğimizde x kare gelecek. Şimdi burada şöyle ben sayı veririm. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şu ikisi on yedi. Şu ikisi on sekiz. Şu ikisi on dokuz. Şu ikisi yirmi. Şu ikisi yirmi bir. Şu ikisi yirmi iki. Şu ikisi yirmi üç. Ondan sonra burası ne olacak arkadaşlar? Şu ikisi de yirmi dört. Yani S yirmi dört x kare gelmiş oldu. Benden yirmi dört x kare eksi otuz iki x istiyor. Ne parantezine alabilirim? sekiz. sekiz x parantezine aldığımda üç x eksi dört gelmiş olacak. Yani doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Mantığı kavradınız mı? Yani rahatlıkla yapabileceğiniz, yani dikkat ettiğinizde işlem hatası tabii ki burada en önemli faktörlerden bir tanesi. Buna dikkat ederseniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Soru altı. X eksi iki, x eksi bir, x artı üç ve x artı bir terimlerinden iki tanesi x kare artı ax artı b üç terimlisin. Diğer iki tanesi ise x kare artı cx artı d üç terimlisinin çarpanlarıdır. Buna göre b artı d toplamı alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Şimdi, şimdi arkadaşlar burada b artı d, yani b ve d buradaki eksilerin çarpımlarından gelecektir. Şimdi ben o zaman birini artı alacağım, birini eksi alacağım. Nasıl bulabilirim? Mesela şu x'ini alırsam b için x kare artı ax artı b, x eksi iki x artı üç yaparsam b buradan eksi altı gelir. Şu x'ini alırsam da x kare artı cx artı d, x artı bir, x eksi bir yaparsam d de buradan eksi bir gelir. Ve buradan da yani çünkü üç ile en büyük artıyla diğerinin en küçük eksiği almaktan başka çarem yok. Çünkü onların çarpımı en küçük gelecektir. bir artı bir eksi olduğundan dolayı. B'yi eksi altı, D'yi eksi bir bulduk. Bu x'in toplamının en küçük alabileceği değerin eksi yedi olmaktan başka çaresinin olmadığını biz buradan sizlere söyleyelim. Soru yedi. Devam.
Evet, güzel bir soru. Yani yazılılar içinde bence hoş sorulardan bir tanesi. Ama bu sistemi bu şekilde görmekte zorluk çekiyorsanız mutlaka ama mutlaka değişken değiştirme mantığıyla siz buna yaklaşmak zorundasınız. bir eksi dokuz üzeri m bölü üç üzeri m eksi bir bölü bir artı yirmi yedi üzeri m bölü dokuz üzeri m eksi üç üzeri m artı bir ifadesinin en sade şeklini istemiş bizden. Şimdi üç üzeri m'e k dersek dokuz üzeri m üç üzeri m'in karesi yani dokuz üzeri m olduğundan dolayı k kare olur. O zaman soru şöyle yazabilir miyim? Bak daha basitleştiriyorum. K eksi bir bölü bir artı yirmi yedi üzeri m de biliyorsunuz üç üzeri m'in küpü olacaktır. Yani bir artı k küp bölü k kare eksi k artı bir olacaktır. Şimdi çarpanlarını ayırmaya başlayabilirim. Daha rahat ayırırsınız bu şekilde. bir eksi k kare bir eksi k bir artı k bölü k eksi bir. Şimdi bunu da ters çevireceğim. Çarpı k'nın karesi eksi k artı bir. Bunda herhangi bir işlem yapamıyorum. İlla ki her terimi ayıracaksınız diye bir kaide yok. Ama bir artı k küp biliyorsunuz bir artı k sonra bir eksi k artı k kare gelecek. Bak bu bunu ne yapacak? Götürecek. Bu bunu götürecek. Bunların ikisi toplamaya göre ters olduğu için götürecek ama bir tane hediye bırakacak. O da eksi. Yani doğru cevap eksi bir. E seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz. Eğer k'lı kalsaydı k yerine üç üzeri m yani buradaki A B C şıklarında yani buradaki A B D şıklarındaki bir sonucun geleceğini söyleyebilirdim. Soru sekiz. Yanda verilen tabloda herhangi bir satır ve sütunun kesiştiği bölgeye o satır ve sütundaki sayıların çarpımı yazılmıştır. Örneğin yeşil renkli bölgede bulunan on iki sayısı dört ve üç sayılarının çarpımının sonucudur. Benzer bir tabloyu cebirsel ifadeler için düzenleyen Esma aşağıda bir kısmı gösterilen tabloyu elde etmiştir. Buna göre soru işareti yazan yere aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi yazılmalıdır demiş. Şimdi x eksi y ile sadece bunu biliyorum ben. X eksi y ile neyi çarpmış burada? Şunu çarpmış. Şu x'in çarpımı bunu vermiş. Dikkat ederseniz. Ben bunu ayırmaya çalışacağım. Hemen şurada x kare artı xy eksi iki y kareyi üç terimli mantığıyla ayırırsam x'e x, bu da artı iki y'ye eksi y olacaktır. O zaman buranın x artı iki y olduğunu ne yapmış olurum? Söylemiş olurum değerli arkadaşlar. Sonrasında şimdi benim şurayı bulmam lazım. Burayı nasıl bulacağız? Şu kısım ile x artı ikiye çarpılmış. O zaman şunu da ayıralım. iki x kare ipuçları var bak. Biri x artı y zaten. Oradan kullanacağız bunu. Eksi iki y kare. Birisi zaten x artı iki y'ymiş. Öbürkü iki x olacak. Bu da eksi y olacak. Yani şuranın iki x eksi y olmaktan baş çaresi yok. Çünkü çapraz yaptığımızda da burası geliyor. O zaman artık ben bu burada bir iki kare farkı var. iki x eksi y iki x artı y olduğundan dolayı o zaman burası da iki x artı y gelecek. O halde soru işareti olan yer x eksi y ile iki x artı y'nin çarpımı olmuş olacak. Açarsak iki x kare Artı xy eksi iki x y'den eksi xy eksi y kare olarak karşımıza gelecek. Bunun da cevaplarda B seçeneği olduğunu görmüş olacağız sevgili arkadaşlar. Bence yine T Y T ayarında bir deneme sınavında çıkabilecek bir sorudur diyoruz. Ve bu testin son sorusu dokuzuncu sorumuzda bu bölümü bitireceğiz arkadaşlar. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere aşağıda bir küpün açık hali verilmiştir. Verilen şekil küp, verilen şekil küp haline getiriliyor. Küp haline getirildikten sonra karşılıklı yüzlerin üzerindeki sayılar çarpılarak A, B ve C sayıları elde ediliyor. A artı B artı C toplamının en küçük değeri iki K eksi bir olduğuna göre K kaçtır demiş. Şimdi bu küpü biz nasıl bir şekil haline getireceğiz? Mantık olarak baktığımızda şurasından tam ayırdığımızı düşünün. Bu üç nereye gelmiş olacak? Aşağı gelmiş olacak. dört burada kaldı. Bu burada kaldı. Şimdi x eksi dört ile x karşılıklı olacak. Yani x eksi dört ile x karşılıklı oldu. Sonra bunu kapattık. Bunu kapattıktan sonra y burası kapandı. Y artı iki ve k da üç ile k karşılıklı olacak. üç ile k karşılıklı olacak. O zaman geriye de y artı iki ile de y'nin birbirini kapatacağını söyleyebiliriz. Bakın üç ile x eksi dört tepede düşünün. üçü aşağı indirdiğinizi düşünün. Y artı iki k'yı böyle çevirdiğinizi düşünün. Buradaki y'yi bu tarafa, x'i de aşağı doğru getirdiğinizi düşününce sistemi anlayacaksınız. Bunlar a'yı mesela ne diyelim? X kare eksi dört x. B'ye ne diyelim? Y kare artı iki y. C'ye ne diyelim? üç k. Şimdi bunların toplamı iki k eksi birmiş arkadaşlar. O zaman x kare eksi dört x artı y kare artı iki y artı üç k iki k eksi bire ne olacakmış değerli arkadaşlar? Eşit olacakmış. Şimdi burada sorunun mantığında tam kare ifadelerin geleceğini düşünün. Çünkü tam karenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Eksi dört x'in yanında bir artı dört olaydı ki bir tam kare olacaktı. Tabii onun yanına bir de eksi dört ekleyeceğiz. Y kare artı iki y'nin yanında bir artı bir olaydı. Şu eksi biri bu tarafa attığımızda y kare, yani şu x kare eksi dört x artı dört artı y kare artı iki y iki y ne geldi? iki y artı bir. Bunu bu tarafa attığımızda da k eksi dört. Şuradaki dörtü buraya getirdik. Eşittir sıfır olmuş olacaktı. O zaman bu x eksi ikinin karesi, bu y artı birin karesi, bu da k eksi dört eşittir sıfır. Zaten bunu alabileceği en küçük değer sıfır. Bunun da eksi bir verdiğimizde sıfır. O zaman buranın da sıfır olması için k'nın kaç olması gerekiyor? dört. Yani doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Tekrar söylediğimizde şu x'e eş olmuş oluyor. Şu y'ler ve x'ler de kendi aralarında sistemi kapattığınızda hayal edin. Bu sistemi şöyle şu şekilde döndürmeleri hayal ederseniz yapabilirsiniz. Matematik Feneri ile Karma Test ikiyi bitirdik arkadaşlar. Karma Test üçte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.